Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz avometreyi, diğer bir adıyla multimetreyi tanıtacağız. Bu cihaz özellikleri fazla olan bir cihaz. Ne gibi şeyleri ölçebiliyor derseniz eğer, akım ölçebiliyor, gerilim ölçebiliyor, direnç ölçebiliyor ve benzeri birçok şeyi ölçebiliyor. Şimdi e, dilerseniz e, avometremizin kademelerinden biraz tanıyalım. Şimdi buradan başlayarak buraya kadar, yani bu alan doğru akımda gerilim ölçüyor. Buradan başlayarak buraya kadar, yani bu alan direnç ölçüyor. Burası ve burası alternatif akımda gerilim ölçüyor. Buradan başlayarak buraya kadar olan alan, alan ise akım ölçüyor. Ve bu kademede diyot ölçümü için kullanılıyor. Bunları öğrendiğimize göre istiyorsanız ölçümlere geçelim şimdi. Şimdi elimde dokuz voltluk bir pil var. Bunu ölç-, bunun ölçümünü yapacağız. Şimdi ben bu pilimin değerini bildiğim için direkt yirmi volt kademesini alıyorum avometremi. Pilimin eksisine siyah probu, artısına ise kırmızı probu batırıyorum. Tuttuğumda sekiz nokta altmış beş volt değerini görüyoruz. Bu pilimizdeki değer. Şimdi ise ev elektriği nasıl ölçülür onu gösterelim. Şöyle. Ev elektriğimiz, e, A C olduğu için, yani alternatif akım olduğu için alternatif akım kademesini alıyoruz. yedi yüz elli volt alternatif ak-, akım kademesini aldık. Problarımızı değdirdiğimizde iki yüz on dört volt civarı bir değer gördük alternatif akımda ev elektriğinde. Şimdi direnç ölçelim biraz. Şimdi direnç kademesini alıyoruz makinemizi. Kural olarak en yüksekten başlıyoruz. En yüksek kademeden başladık ki direncimizi bil-, direncimizin değerini bilmediğimiz için. Şöyle bir kademe düşür-, düşürelim. Evet. yirmi yedi nokta bir K çıktı direncimizin değeri. Başka bir direnç alalım. Bu direncimizin değeri bir kademe daha düşürtelim. Daha net görmek için.
sıfır nokta doksan sekiz K çıktı. Yani bir K. Bu direncimizin değeri de bir K, yaklaşık bir K'ya yakın. Yani normalde zaten bir K'lık bir direnç. O makinenin yanılma payı olduğu için aslında bir K'lık bir direnç. Şimdi e, kablolardaki kopukluk kısmına gelelim. Nasıl öğreniriz kablolardaki kopuk olup olmadığını? Şimdi e, makinemizi diyot kısmına aldık. Sonra şimdi size kabloları biraz göstereyim. Şimdi elimde görmüş olduğunuz iki tane, e, iki kablo var. E, biri, biri kopuk, diğeri ise sağlam kablo. Şimdi makinemiz sağlam kabloda nasıl bir tepki veriyor? Kopuk kabloda nasıl bir tepki veriyor? Onu göstereceğim. Şimdi e, pro, bir tane probuma diğer bir ucunu kablonun diğer ucuna ise diğer şeyini takıyoruz ve böyle bir ses duyuyoruz. Böyle bir ses duyduğumuzda kablomuz sağlam demektir. Şimdi ise kopuk kabloyu aynı şekilde yapalım. Hiçbir ses yok. O zaman kablomuz kopuk demektir zaten. Şimdi kablomuz da zaten tam şuradan kopuk. Göstereyim şöyle. Ben bu kabloyu bilerek kopardım. Videoda, videoda göstermek için. Makinemizi kapatalım. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Devre, devrelerdeki akım ve gerilimin ölçmeyi bir sonraki videomuzda anlatacağız. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.